İçim sürekli huzursuz. Buralardan kaçmak istiyorum. Lütfen izin verin bana.
Evlat, bu huzursuzluk senin içinde. Ne kadar mesafe kat edersen et, ne kadar ileri gidersen git, seninle gelecek.
Şimdi git ve onunla konuş. Eğer biri seni soracak olursa yorgun diyeceğim. Seni dışarıda bir yere oturttum ve dinleniyorsun.
Sen, sensin.
Evet, benim. Senin bu halin ne böyle Ferhat?
Hayattayım. Nefes alıyorum. Ama sensiz böyle yaşayabiliyorum.
Karşında sana yalvarıyorum. Kendine böyle eziyet etmeye son ver artık.
Mahi, hadi Mahi, İskender abi geliyor. Hadi.
Nasip yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.